Evet, Minecraft sunucusuna girdim. Tabii yanlışlıkla kaydı kapatmışım. Kapatmışım. O yüzden böyle girdim. Bak, burası benim evim, dükkanım. Nasıl evin dükkanı diyeceksiniz. Bak, marina işletiyorum. Burası burası e, diğerlerinin kaldığı yer. Burası benim kaldığım yer. Aşağıda yemek dağıtımı ve günlük ücret alıyorum. Alıyorum. Burada burada bunlar var. Bunlar. Yani gayet iyi bir yer. Şimdi bir günlük rutinimiz nasıl olur? Gelin size göstereyim. Olarak benim yaptığım şeyler, ben çoğunlukla köprüye bakın. Köprü nasıl? Bu köprü ben, bu köprüyü ben yaptım. Bu köprü dünyanın en işe yarayan şey. Kesin. Gündüz olmasını bekleyip sonrasında da bakacağız ne yapacağız. İlk bir gezinelim. Evet. Ben diyorum da kazmaları, kürekleri alalım. Ya kazmayı alalım. Ve madene inelim diyorum. Maden gayet iyi bir şey. İyi bence. Evet. Gündüz de oluyor. Madene inelim. Daha acemi olduğum için en çok yapacağım bir şey yok ama buralarda bir tane maden burası. Aramakla çok zaman geçiriyoruz. Bir, bir madene girelim işte. Neyse. Ee, şey getirmemişiz.
Ben burada birazcık durmak istiyorum çünkü. Kendim yapacağım madenleri kullanacağım. Daha üç dakika olmuş. Son bir hedefim var. O da elmas bulmak. Ve sonrasında elmas kazma yap. Kazma yap. Sonrasında herkesin yaptığını yaptım. Bir daha buraya hiç kimse düşmesin diye burayı mühürlüyorum. Ulan bizi niye açmıyoruz ki? Aramayalım, açalım direkt. Üzgünüm böyle. Öyle daha iyi. O yüzden ele geçiyoruz. Burayı hızlandırsaydım daha iyi olurdu. Evet, taşa taş. Ne kadar şanslı oldum. İlk yerden demir çıktı. Çok güzel demir bulduk. Yen- yenileyebiliriz. Çok güzel damar bulmuşuz.
Bakayım. altı dakika olmuş da. Buraya maden girişini açtık. Ve tam böyle bir maden gir... O ne lan? Böyle gördüğünüz üzere böyle maden girişi. Şimdi o kasıyor biraz. Ping olabilir. Ping değil, ping ping. Eskiden buralar neydi? Eskiden buralar sapsarıydı. Team Water, Team Water geldi düzeltti. Çok fazla odun var. Şimdi oraya genişlet. Burası böyle tam bir maden olacak. Ama maden yanı başımdaymış. Ama burası olsunlar. Artık ne anlamı. Birazcık uzakta olsa da yine de güzel. Oyun çok kasıyor. Bu ping değil bence. Can't sleep gelmiş olabilir. Wow. Kömür damarı geldi. Sıkıcı değil mi? Bence değil. Madendeyiz.
Yanımızda bir hava. Son isteyeceğim şey kesinlikle bu şeyin kırılması. on dakika boyunca izler misiniz? İzleyenler kral kral. Evet, şimdi yapacağımız buraları alabilirim demek artık. Çünkü bunun bir sahibi vardı. Bir, bir, bir şey diye. Şey diye adam adam oyunda hiç değildi. Artık herhalde sitesinden ayrıldı. O yüzden ben de orayı şey gitmek için kullanabilirim. otuz tane şeyim var. Sana bir şey diyeyim mi? Bence iyi.
Değil mi?
Evet. Ne oldu? Taştan yapalım. Bir tane delik açalım.
Su koyduk. Bu çok fazla değil mi? Tabii ki de birazcık fazla görünebilir ama su on blok öte, dört blok öteye yayılabiliyor. Su kaynağımızdan suyu koyuyoruz. Abla kayıttayım.
Ne?
Çok ses çıkarma lütfen. Üçlük yer var. O yüzden şu şekilde bir, iki, üç. Evet, buradan gayet güzel ekmek çıkacak. on beş dakika izler misiniz acaba bunu? İzleyebilirsiniz. Belki. Bunda yüklenmesi uzun sürdü. Evet.
Evet, öbür video için beğenin. Daha çok az abonem var. Daha yirmi beşiz. Hedefimiz birazcık fazla olabilir ama otuz, otuza beş abone kaldı. Lütfen. Bye bye. Ha, dur. Bye bye.